Merhaba arkadaşlar. Bugün size Canon 1300D'nin kutu açılımını göstereceğim. İlk öncelikle kamera şöyle. Gördüğünüz gibi. Geçelim kutu açılımına. Evet, CD çıkıyor arkadaşlar. Şarj kablosu. Bilgisayara bağlamak için adaptör, ürün kablosu, askı aparatı, pil cihazı ve batarya. Ve arkadaşlar miliamper. Ve lens. 18-55 arkadaşlar kit. Çok iyi bence bana göre. İlk yeni başlayanlar için. Cihaz. Evet arkadaşlar bakın. Arkadaşlar ben bunun özelliklerini okudum. 6400'e kadar ISO değeri var. 1280'e kadar çıkabiliyor. Sonra 18 megapiksel. Bence iyi yani. Bana göre iyi. Şimdi bir lensi takalım arkadaşlar, birlikte bakalım nasılmış. Kapağını çıkaralım. Koyalım kamerayı. Lensin kamerasının kapağını çıkaralım. Çıktı. Ve şu beyaz noktayı görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir tane beyaz nokta var. Lenste de bir tane beyaz nokta var. Şunları eşit bir şekilde getiriyorsunuz. Getirdiğiniz anda çevirin. Klip sesini duyduğunuz zaman o takılmıştır demektir. Kapağını da çıkaralım. Evet arkadaşlar. Açalım kamerayı. Ha, pilini takmadık, unuttuk.
Pilini de arkadaşlar şöyle.